Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Ay böyle ağzım yüzüm bir tarafa kaymış geldim ama arkadaşlar size ne göstereceğim? Tatil alışverişimi göstereceğim. Öncelikle e, gezdik, tozduk. Evet arkadaşlar, su istediler. Su verdim içeriye. E, tatil alışverişim. E, tatilde e, buradan emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. İki amcamıza, yengemize selam olsun. <laughs> Onlar kanalı, ha, bir, bir tane amcamız biliyor, diğeri biliyor mu bilmiyorum. Ama gerçekten ben hani tanıdık birileri izleyince böyle bir <laughs> e, nasıl diyeyim? Böyle hafif bir mahcubiyet oluyor. Böyle bir <laughs> bilemiyorum, alışamadık daha YouTube alemine. Şöyle diyeyim. Evet, herkese teşekkür ederim buradan. Çok güzel bir tatil geçirmemize, çok güzel bir gezi programı düzenlememize sebep oldular. Böyle vesile oldular diyeyim, sebep oldular değil. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi tatil alışverişim. Burada olmayan ay çekirdeği aldık. Ee, birazdan gösteririm videomun sonunda. Buradaki ürünler, bir tane sandalet kuzucuğumun içeride, şey dışarıda kullandığı, onu çekemeyeceğim. Ee, herhalde o kadar. Evet, başka kullanılan bir şeyimiz yok. Ee, şöyle magnetler falan filan. Bunları eve döndükten sonra aldık BİM'den. Şöyle tahta kalemi ve tabii ki arabalı etiketler. İki tane bunlar. İlker! Yengesi araba hediye almıştı, onu da gösterecektim. Şöyle bir şişe Dalin, yolda kullanırız diye aldık, kullandık. İlker, e, yengenin hediyesi arabayı da getirsene göstereyim. Hot Wheels'ını. Evet. Onu da göstereyim, onu unutmuşum. İçeride kalmış. Gösterip sana da verebilirim. Burada da kalabilir. Gösterip vereyim mi sana? Dur annem, çok çıkma. Heh. Şöyle çok teşekkür ederiz. Yengemiz böyle bir araba almış. Çok güzel bir Hot Wheels. Teşekkürler.
Geç annem. Evet. Böyle arkadaşlar. Şimdi e, neler var neler var. Vallahi o kadar çok şey var ki magnetler var. Ha, öncelikle pazara gittik. Pazardan var. Ee, Eskişehir'de amcamızın orada çok güzel bir, e, böyle çok uygun bir pazar vardı. Oraya gittik. Decathlon'a gittik. Ee, vesaire. Her yerden bir şeyler var. Şimdi size hangisini öncelikli göstereceğim. İnanın hiç bilmiyorum. Şampuanı gösterdim. Pazarda şöyle markaların muadil kokuları, parfümler var. üç tanesi iki yüz liraydı. Tanesi yetmiş beş liraydı. dört tane aldım. Bir tanesi kırılmamış da akmış ama çok güzel kokuyor. Ee, çantaya yine kullanılabilecek şekilde kalmış. Şöyle. Bunlar da sağlam olanlar. Bunların kapaklarını kontrol edeceğim. Çünkü açtım. Kullandım ya. Testerları daha doğrusu markaların bunlar. Heh. Markaların testerları pazarda vardı. Aldım. üç tane, dört tane parfüme iki yüz yetmiş beş lira verdim. Ne kadar çok konuştum kız, car car bir sürü eşya var. Daha dört buçuk dakika oldu. Hmm, kullanırım, ne yapayım. Bunlardan üç tane alacaktım. Kokuları kokladıktan sonra burnum uyuştu resmen. Nasipte de var ya. Ee, o yüzden inan dökülen en güzeli <laughs> gibi, bilmiyorum. Ha, bu ayakkabıyı da herkes met ediyordu. O yüzden aldım. Üçünde sıkıntı yok. O döküleni de kullanmaya başlarım. Şöyle pazardan böyle bir tane etekli pantolon olur. Bu mevsimin pantolonu. Şöyle leopar bir pantolon aldım. Zara'nın çakması olduğunu iddia ediyorlar. üç yüz elli liraymış mağazasında. Ben iki yüz T L'ye aldım. Bilmiyorum. Bilmiyorum öyle. iki yüz liraya bir pantolon aldım. Şöyle eşim kendine bir tane böyle kap şey şort aldı. Bunu ne kadar almış bilmiyorum. Bunu Decathlon'dan aldı. Hı. Kıyafetleri şöyle katlayayım, şuraya koyayım.
Şöyle çekimini yaptım zaten size. Bu ne? yüz liraymış bu. Eskişehir'de Osmanlı ile ilgili bir hmm, müze gezdik. Oradan şöyle külah şeklinde bir anahtarlık aldık. Bu şeye, ım, araba için. Şöyle arabalı bir anahtarlık kuzucuğum aldı. Bunu nereden almışız? Eskişehir hatırası. İstanbul için de vardı. Ben bunu nereye, hangi poşete atmışım bilmiyorum bunu. Bu da Eskişehir üretimi yerli milli, yerli milli arabamız Devrim'in buzdolabı magneti. Vallahi hep hediyelikleri kendi ihtiyaç alışverişimiz gibi aldık. Yani hediye aldık dersek yalan olur. Ee, ancak kendi ihtiyaçlarımıza göre harcama yapıp geldik. Şöyle yine Eskişehir hmm, ne parkıydı? Sapanca değil. Videoda vardı ya. Ay, yerin adını unuttum dilimin ucunda. Neyse, hatırlayınca söylerim. Orada Türk yıldızları vardı. Bir tane de Solo Türk tişörtü aldık. Açmayayım bunu. Türk Yıldızları tişörtümüz vardı daha öncesinden. Şöyle arkadaşlar, Decathlon'un şu sulukları çok e, sağlam çıkıyor. Tek rengini geçen sene kullanmıştık. Çok memnun kaldık. Onu Diyarbakır'dan almıştık. Bunu da nereden? Ya Ankara ya Eskişehir'den. Eskişehir'den aldık herhalde Decathlon'da. Bilmiyorum. Onu da o şekilde bir tane suluk. Bakalım daha neler aldık. İstanbul'dan bir şey almadık. Bir tek magnet aldık. Bir de balık ekmek yemeye gittik. O kadar, çünkü çok yorucu geçti. Gerçekten hiç alışkın olmadığımız bir trafikle karşı karşıya kaldık. Evet.
Şimdi şöyle bakıyorum. Yine pazardan tanesi yüz liraya, o amcamızın de önerdiği pazardan yüz liraya böyle bir tişört aldık. Mavi. Üzerinde baskıları yani öyle. Onun mudur bilmiyoruz. Şöyle bir tane o eşime, bir tane yine eşime şöyle Galatasaraylı beyaz tişört aldık. Şu eşiminkileri ayrı bir yere koyayım. Oğlumunkileri ayrı. Benim ayrı. Çünkü hepsini dolaplarımıza yerleştireceğim. Ehe. Evet. Ha, yine burada. Ha, bunu da almış eşim. Bak ben bunları görmemiştim. Bir tane de böyle kırmızı bir tişört. Adidas baskılı almış. Güle güle giysin. O da onlar yüzer lira. Hmm. Şöyle yine o pazardan şöyle Audi'li bir şapka kuzucuma. Oo, şöyle uzanabilsem. Dediğim gibi ihtiyaç alışverişimizi yaptık açıkçası gezerken. Öyle hatıra falan diye bir tek magnet aldık, bir iki tane. Şöyle hmm, spor ayakkabı geçen sene de almıştık. Çok beğenmiştik. Çok rahattı. Bu sene de bir tane böyle koşu ayakkabısı gibi bir spor ayakkabı aldık Decathlon'dan. Evet. Daha daha daha. Yine o pazardan. Aa, bunu hangi pazar biliyor musunuz arkadaşlar? Eskişehir'deki canlarıma duyurulur. Odun pazarında çarşamba pazarı var. Odun pazarında çarşamba pazarı var. Ee, oradan aldım. Şöyle şu çoraplar, markalarını sökmüşler. Ne marka bilmiyorum. Ee, beş tanesi elli liraydı. Bir de çorap aldık. beş tane.
Hı. Eşimin aldıklarını görmedim. Ben de eşime bir tane şu Lacoste tişörtlerden aldım. Şey gibi Diyarbakır'da bir e, gencin dediği gibi videoda Lacoste. Timsahın dişi yok. Çakma. <laughs> Ay. Şöyle yüz liraya da onu aldım. Hmm, şöyle bir şu boydan giyilen elbiseler var ya arkadaşlar. Moda her yerde. Ben bunlardan burada hiç almamıştım. Şöyle siyahlı leoparlı bir elbise aldım. Ne kadar aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu iki yüz elli T L'ye aldım. Ve bunu Bursa'dan aldım. Bunu da Bursa'dan aldım. Elbiseyi öderken şöyle bir kapşonlu, tabii üst üste atmışız. Bunlar şey olmuş. Hmm, ezilmiş. Şöyle kapşonlu, dantelalı falan bir kap gibi. Evet, düğmesi de varmış önde. Çok harika. Şuradan kolunu katlamalık yer var mı? Oo, ipi de var. Harika. Şöyle bir şey aldık. Bunları yıkayacağım tabii önce bir. Yıkar ütülerim. Ondan sonra kullanırım. E, çünkü bavulda basılmışlar açıkçası. Şöyle bir tunik tarzı bir şey aldım. Hatta bunun komşunun düğünü var. Orada da giyerim. Güzel bir şey yani, gösterişli. Ha, herhalde buldum. Bu da İstanbul magneti olsa gerek. Evet. Magnetlerimiz bu kadar. Şöyle güzel İstanbul. Sultanahmet ve Ayasofya. Çünkü tam oradan aldık. Ve burada da İstanbul, Taksim, Ortaköy, Galata, Sultanahmet şeyli bir anahtar. Evet, İstanbul'dan da böyle bir magnetimiz oldu. Şöyle yine kuzucuğuma biraz büyük aldık. Hep burada arıyordum. B M W'nin şeyi, eşofman takımı. B M W'li. Bakın. Bursa'da buldum arkadaşlar. Burada Böyle bir eşofman takımı aldık. Bu sene beden eğitimi dersi de vardır. Daha rahat geçirirler. Aa, burada da yine Decathlon'dan bana sandalet aldık. Siyah istiyordum ama beyaz çok rahattı. Hoşuma da gitti. Böyle bir sandalet aldık. Eşim de kendine şöyle bir ayakkabı aldı. Ay. Hı. Evet. Bunlar ne? Aa, bunlar hep o pazarın ürünleri. Arkadaşlar. Ay çok rahattı da ben bunları nasıl böyle kırıştırdım. Şöyle bir tane penye. Bunu yüz elli liraya aldım. Tiril tiril. Hı. Evin içinde de dışarıda da giymelik. Üzerine uzun kollu bir şey giydikten sonra tiril tiril şöyle. Bir tane de böyle bir penye aldım. Şöyle nasıl çıkarlar hiç bilmiyorum. İnşallah güzel çıkar. Takımını üç yüz elli liradan eşofman takımı aldım. Şöyle bir tanesi bu. Böyle kapri gibi. Bunları niye böyle uzun uzun aldım arkadaşlar? Yani kapıyı rahat açabileyim. Bir de şöyle siyah. Bu orada bir leopar gözüme hoş geldi. Bilmiyorum. Bir de bu. Bunu açıkçası giymeyeceğim herhalde. Bir yere falan giderken temiz kalsın bu uzun kollusu. Ama bir kumaşı var. İnanın içi de böyleyse, içi de böyle. Çok harika. Hı. Ve böyle bu da. Hı. Ve pazardan arkadaşlar, yine o pazardan <laughs> amcamızın illa gitmelisiniz dediği pazardan bir tane şöyle bir çanta aldık. yüz yirmi beş lira. Bir tane de böyle bir çanta aldık. yüz yirmi beş lira.
Böyle canlarım. Hı. Ve gelelim bomba ürüne. Arkadaşlar çift kişilik nevresim takımları, şey lastikli takımlar ne kadardı biliyor musunuz arkadaşlar? yüz T L'ydi. İnanamadım, inşallah güzel çıkar. sekiz tane aldım. Riske atmadım. Dedim keserim, elbezi yaparım. Bu mesela çift kişilik. Şöyle güllü dallı bir çarşaf. yüz lira. Bu kırmızı yine battal boy, hatta çift kişilikten de büyük bir nevresim takımı. Bu tek kişilik bir yüz yirmiye iki diyor nevresim takımı. Çarşaf takımı, lastikli çarşaf pardon. Bu da battal boy yine çarşaf takımı. Bu yine battal boy bir çarşaf takımı. Dedim sarsın. Bu tek kişilik bir çarşaf takımı. Oo, bu da çiftmiş. Anam ben hepsini çift almışım ya. Ha, bu da çift kişilik bir nevresim takımı. Birazdan bunu deneyeceğim. Bu da tek kişilik bir nevresim takımı. Yani üç tane tek kişilik, beş tane de çift kişilik çarşaf takımı almışım. İnşallah güzel çıkarlar. Hatta bu battal, hep büyükleri aldım. Bu çift, bu çift, bu battal, bu da battaldır. üç battal, iki çift kişilik nevresim takımı aldım. Nevresim değil ya. Ay niye nevresim diyorum? Çarşaf. Hı. Böyle canlarım. Bu şekilde şöyle çekeyim de. Şöyle Nevresimlerim. Şöyle çift kişilik nevresimlerim. Çanta iki tane, pijama takımı. Şurada Dalin şampuanlar, ayakkabılarımız, termoslar. Hep ihtiyaç alışverişi arkadaşlar. Sadece şurası hatıra. Şurada penye, alt eşortman. Şurada yine eşime tişörtler. Şurada kuzucuğuma falan bayağı bir alışveriş yapmışız. Hep ev ihtiyaçları canlarım. Yani ziyan olmadı. Özellikle şu takımlar var ya. İnşallah güzel çıkar. Evet, çekirdeğimi de göstereyim. Ondan sonra kapatayım. Bakın arkadaşlar, çekirdeği böyle aldık. Yolda yiye yiye bu kadar kaldı. Ay çekirdeğimiz. Şöyle. Yaş çekirdek ben çok severim. Evet arkadaşlar, aldığım ürünler bu kadar. Atanamayan Öğretmen kanalında kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 iyi bakın. İstanbul'la veda edeyim.